Vatanımızdan çıkmak istemiyorduk zaten.
Mecbur kaldık.
Baskı.
Güvenlik.
Hayatımız çaldı.
Özgürlük.
Yeni hayat.
Je suis venu ici pour je vois mon liberté ici à Turquie.
Savaştan, can güvenliğinin olmadığı için, korkudan, hayatını kurtarmak için, açlıktan, doğal afetlerden, değişen iklim koşullarından, baskıdan ve zulümden. Çeşitli sebeplerle bu insanların iki yüz yetmiş altı milyon insanın bugün dünyada hareket ettiğini biliyoruz.
Bazılarımız bireysel, bazılarımız gruplar halinde, bazılarımız da kitleler halinde yeryüzünde yer değiştiriyor. Ve bu durum ilk insandan bu yana hiç değişmedi.
seventy million people were forcibly displaced worldwide last year.
Tens of thousands of refugees.
Europe faced its biggest migration crisis since World War Two.
thirteen thousand migrants huddling under a bridge in Texas.
Turkey has taken in the most, more than three and a half million people.
yüz kırk üç milyon kişi ülke içi göç etmek zorunda kalacak.
Dolayısıyla oradan göç dalgasının artması bekleniyor.
Türkiye'ye bir şekilde sığınmış olan, gelmiş olan insanların çok önemli bir kısmı da mesela Bangladeşliler, Pakistanlılar, Hindistanlılar, hatta Afganları da bu gruba dahil edebiliriz, İranlılar.
Özbekistan, Başkırdistan'dan, Türkistan'dan, Orta Afrika, Tataristan'dan birçok insan daha iyi sağlık, daha iyi iktisadi hayata, daha iyi bir eğitime kavuşacaklarını düşünerek
bütünüyle ekonomik gerekçelerle Türkiye'ye geldiler ve ekonomik gerekçeyle gelenlerin hedefleri aslında Türkiye'de kalmak değil, Avrupa'ya ulaşmaktı.
Ama gruplar ya da kitlelerin yer değiştirmesi böyle olmuyor. Bir anda oluyor. Bulgaristan'dan Türk ve Pomaklar çıkartıldığında, Myanmar'da etnik temizlikten sonra, Suriye'deki işkencelerden sonra ya da Afganistan'daki gibi rejim değiştiğinde. Şimdiye kadar her kitlesel göç, göç alan ülkeyi siyasal ve sosyal olarak etkiledi. Kimileri bunu seçim malzemesi olarak sonuna kadar kullandı.
These are people. These are animals.
Aksine onlar insanca bir yaşam için gelmişlerdi ancak.
And we're taking them out of the country at a level and at a rate that's never happened before.
Avrupa ülkelerinin büyük çoğunluğu da aynı yolu izliyor. Macaristan ilk sırada. Aynı zamanda bir hükümet politikası bu. Avusturya, Estonya ve Çek Cumhuriyeti'nde de benzer sonuçlar var. Sebebi korkular.
Biz bu yabancıları taşıyamayız.
Türkiye'de kalsınlar istemiyor. Netim bu konuda.
Türkiye'nin
Demografik yapısının bir iç savaşa hazırlanması süreciyle karşı karşıyayız.
Ama bazılarımız daha farklı düşünüyor.
İhtiyaç var, bu kadar açık.
Sen Afganlara Türkiye'de ihtiyaç olduğunu.
E tabi git de sor, köylülere sor.
Gönüllü, zorunlu, transit, yasal ya da yasa dışı göç. Sahi neden binlerce kilometre mesafeden insanlar dili, kültürü, iklimi farklı Türkiye'ye geldi?
Bu insanlar zorlanıyor ve bu insanları zorlayan neresinden bakarsanız bakın bu dünyanın içindeki turbo kapitalist düzendir.
Göç bir ülkenin, bir şehrin sorunu değildir. Göç dünyanın sorunudur.
Gittiğin yere ait değilsin ama bıraktığın yerde oraya da tam olarak ait değilsin galiba.
Asırlardır kıtalar ve bölgeler arasındaki insan hareketliliğinin merkezinde biz yer alıyoruz.
Her ülkenin bir kapasitesi ve bir sınırı var.
Göç eden insanlar yalnız vücutlarını yeni bir yere taşımakla yetinmiyorlar. Muhitin değişmesine neden oluyorlar.
Bugünkü şehirler bu göçlerle oluştu. Bu durumu anlayabilmek için on birinci yüzyıla kadar gitmemiz gerekiyor. bin yirmili yıllarda Alparslan'ın babası Çağrı Bey, Horasan'dan Bizans'a akınlar düzenledi. Bu akınlarda Türkmen aşiretler yıllar içinde Doğu Anadolu'ya yerleştirildi. Çünkü o yıllarda Türkmen beyleri toprak arayışındaydı. Anadolu elverişliydi. bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'yla Türk İslam hakimiyeti kuruldu. Buraya gelen Türkmenler Müslümandı ve Hristiyanlarla birlikte yaşadılar. Bu göçlerle yıllar sonra Osmanlı İmparatorluğu kuruldu. İskan politikasının önemi büyük oldu.
Osmanlı Devleti'nin iskan politikasına baktığımızda da son derece önemli bir program dahilinde yerleştirdiğini, Türklerle Çeçenleri, Çerkezleri, Kürtleri bir arada yaşamaya teşvik ettiğini görüyoruz. Böylece Anadolu böylece bir etnik diller ve mezhepler mozaiğine dönüşmüş oldu.
Kitlesel göçler olduğu zaman yeni topraklar belki keşfediliyordu veya yeni topraklardaki yeni topraklar, yani gidilen topraklardaki azınlık durumuna düşen halk belki kovuluyordu, belki içe dahil edilerek yepyeni bir ülke konumuna kavuşturuluyordu.
Ancak bazıları Osmanlı gibi yapmadı. Tıpkı Kırım'daki gibi.
En çok baskılar işgalciler tarafından Kırım Tatarlara karşı oldu. Şimdi de devam ediyor.
İşgal edecek ve ona yetmeyen gibi senin toprağına kendi toprağını katacak.
on sekizinci yüzyılda Kırım'ı kaybetmemizle beraber başlayan süreç Anadolu'ya özellikle Kırım Tatar bölgesinden yaklaşık iki milyon insanın çok kısa bir süre içerisinde göç etmesiyle biz Türkiye'deki ilk göç hareketliliklerine şahit olduk on dokuzuncu yüzyılda ve bu süreç on dokuzuncu yüzyılda başlayan bu acı ve travmatik süreç daha sonra hiçbir şekilde kesintiye uğramadan devam etti.
one hundred thousand parade in great protest against Hitler's treatment of the Jews in Germany.
Yahudiler için de Anadolu bir kurtuluş rotasıydı. Orhan Bey, birinci Murat, Yıldırım Bayezid, Fatih ve Kanuni dönemlerinde bu durum değişmedi. otuz bir Mart bin dört yüz doksan iki yılına gidelim. Kral Ferdinand ile Kraliçe Isabella bir plan hazırlar. İspanya Birliği için Yahudilerin kovulması şarttır. Her kutsal, hamursuz bayramda bir Hristiyan çocuğun Yahudilerce öldürüldüğü söylentisi çıkarılır. Yahudilere düşmanlık artar. Sonunda bir ferman ilan edilir ve ülkeden Yahudiler kovulur. Yahudilerin çoğu Avrupa'dan başka ülkelere sığınmaya çalışsalar da birçoğu ya korsanlar tarafından soyuldu ya da açlık ve susuzluktan öldü. Onlara sahip çıkan ise sadece bir liderdi. İkinci Bayezid. Hristiyan Avrupa'nın zulmünden Yahudiler, Macaristan fethi sonrası, Lehistan saldırı sonrası, Rus baskıları sonrası, Alman Nazi dehşeti sonrası kaçtı.
Vielleicht wird manch unter Ihnen sein, der es mir nicht verzeihen kann.
Onlara her defasında kucak açan Osmanlı ve Anadolu oldu.
Yahudiler topraklarından kovulup gidecek yer bulamadıklarında bizim ecdadımız onlara kapılarını açmıştır.
Sığınılabilecek tek bir liman var. O da Türkiye. Osmanlı o zaman. O da huzur bulmak için ama aynı zamanda iktisadi bakımdan da çok cazip İstanbul veya Osmanlı İmparatorluğu on beşinci yüzyılı düşünürseniz.
Bugün de benzer dehşeti yaşayanlar var. Suriye'deki gibi.
Halihazırda dört milyon mülteciyi ağırlayan Türkiye yeni bir göç dalgasıyla karşı karşıya.
Türkiye sınırına doğru elli bin kişinin daha göç ettiğini açıklamıştı.
Gözler İdlib'e çevrildi. Evlerini terk eden Suriyeliler Türkiye sınırına doğru yürüyüşe geçti.
Bir ülke düşünelim. Tarihte görülmemiş bir kitlesel göçe uğramıştır.
Türkiye'ye gelmiş olan insanların çok önemli bir kısmı Türkiye'nin doksan yıl önce vilayeti olan Halep ve ilçelerinden geldiler. Önemli bir kısmı da Türkiye'de akrabaları bulunan Türkmenler ve Kürtlerdi.
Bir büyük imparatorluk. Bulgaristan'ı kaybedince onlar zaten başka nereye gitsinler? Memleket burası. Şam, Halep'in Hatay'dan farkı yok. Hop onlar da kendi kültürel ve dini başkentlerine geliyorlar.
Bu göçler sadece göç edenleri ilgilendirmiyor. Kitlesel ve zorunlu her göç küresel bir sorun, Türkiye ise bu sorunun ortasında transit bir göç ülkesi.
Turkey became the largest refugee hosting country in the world.
Türkiye stratejik olarak çok kıymetli bir bölgede yer almakta. Yani siz Orta Doğu'dan, Sahra Altı Afrika'dan, Orta Asya'dan Avrupa'ya geçişin en kolay kara güzergahı olarak Türkiye'yi görürsünüz.
Kabil'den yola çıkan bir sığınmacı, Van'a gelmek için yirmi altı gün boyunca yürüdü. İstanbul'a ise otuz yedi günde ulaştı. Kimileri için bu süre doksan günü buldu. Suriye'deki iç savaşın ardından gelenler için bu süre iki ya da üç gündü. Peki ya sonra? Bir yere kadar yürüyebiliyorlar. Her yerde bu duvarlar yükseliyor. Bir zamanların Berlin Duvarı gibi.
The old improvised barrier was taken down.
Küreselleşmeyle birlikte, Soğuk Savaş'ın bitmesiyle birlikte yıkılan bu duvarlar ve dünyanın kocaman bir e, küresel köye dönüşmesi yavaş yavaş tehditleri de beraberinde getirmeye başladı.
Birincisi kaçak göçmen dediğimiz meseleyi elinde tutan terör örgütlerinin ve suç örgütlerinin elinden bu insanların kurtarılmasını sağlamaktı. İkincisi ise terör örgütlerinin sınır boylarını bu denli hızlı bir şekilde e, kullanmasının önüne geçmekti.
Bizim ülkemizden bir şekilde oralara kadar var olan giden bu mülteciler o sınırın tellerin dibinde bir yaşam sürüyorlar. Çadırların içerisinde, kışın zor koşullarda doğan çocuklar işte fıçıların içerisinde yıkanarak hayata tutunmaya çalışıyor. Duvarlar yeniden örülüyor.
Bazıları ise bu engelleri aşmak için yıllarca biriktirdikleri birkaç bin doları birilerine veriyor. İnsan tacirlerine.
Kaçak göçmenlere yönelik İstanbul Emniyeti de harekete geçti.
Van'da bir operasyon yapıldı.
yüz altmış beş göçmen balık istifi gibi tırın arkasına bindirildi.
Ancak bu durum bazen büyük bir trajediye dönüştü. Yüzlerce insan denizleri aşamadı. iki bin on dörtten bu yana bine yakın çocuk öldü ya da kayboldu. Mültecilerin asıl hedefi batıya gitmek.
Bugün Avrupa zenginliği itibariyle insanları çekiyor. Huzur, onu ben bilmem, ona karışmam. Bir Müslümanın Avrupa'da huzur bulması mümkün, bugün hele daha fazla mümkün ama aynı zamanda da bir İslamofobya var.
Büyük çoğunluk reddediliyor. Çünkü devletlerin de korkuları var. Ulusal kimliğin bozulması gibi.
Misafir olarak kalan bu insanların esas toplum olan bizim kendi kamuoyumuzun huzurunu, güvenliğini ve barışını tehdit etmeyecek davranışlara da sahip olmaları gerekiyor.
Bizim talep edeceğimiz tek şey kısa sürede bu lisanı öğrenip insanlarla iletişimini sağlıklı şekilde kurabilecek düzeye yükseltmeleri ve Kabul edildikleri bu vatanda bu vatanı sevmeleri.
Görünüşe göre başkaları için de Türkiye iyi bir seçenek. Afgan erkeklerin Van sınırından kitleler halindeki bu geçişi kültürel tehdit olarak görülüyor. Türkiye uzun yıllar açık kapı politikası yürüttü ve dünyada ilk sıradaydı. Ancak bu durum iki bin yirmi bire gelindiğinde değişti.
Özellikle Irak ve Suriye savaşı sebebiyle Türkiye'ye hicret etmiş olan kişilerle ilgili olarak devletimizin bu konuda bir iskan politikası geliştirmediğini görüyoruz. Bunun sebebi ise bu savaşların kısa sürede tamamlanacağı ve bu hicret eden kişilerin e, savaşın neticelenmesiyle beraber ülkelerine döneceğini e, planlıyordu. Bu şekilde hedeflenmişti.
Ekonomiye zarar verdi diyenlerin oranı yüksek. Kültürel olarak benzemiyoruz diyenler de, yabancılara vatandaşlık verilmesine karşı çıkanlar da, sığınmacıların sadece kamplarda yaşaması gerektiğini düşünenler de yüksek. Yine de Türk toplumu sığınmacıların kabulünü destekliyor.
Buraya gelen göçmenlerin, yani mülteci veya muhacirlerin çeşitli edep kurallarından yoksun olduklarını söylediler. Halbuki bu edep kuralları dediğimiz onların da kendi adab-ı muaşeretleri var. Farklı olabilir. Bu edep kurallarından yoksun olmak diye bir şey söz konusu değil. Sadece farklı.
Türkiye'de bugün yasal kayıtlı üç nokta yedi milyon Suriyeli var. Büyük bölümü Hatay, Gaziantep, Şanlıurfa ve Kilis'te yaşıyor. En fazla sığınmacı ise beş yüz kırk bir bin ile İstanbul'da. Peki ya göçün maliyeti? on yılda harcanan rakam kırk milyar doları aştı.
Türkiye'de yatırım amaçlı gelen bu Suriyelilerin Türk işletmelerle ortaklıkları yaklaşık on beş bin, on beş bini geçti. Ve bu ortak işletmeden, yani kurulan ortak konsorsiyumlardan yaklaşık üç buçuk milyar dolarlık bir e, katma değer oluştu. Ve tüm bu işletmelerin bugün istihdama katkısı yüz on bin kişi.
Sizin için Türkiye'den taşınmanın zamanı geldi mi?
üç senedir Japonya'dayım.
Ben buraya Google'la geldim.
Amerika'ya geleli üç yıl oldu.
Lund Üniversitesi'nin belki de en ikonik olan yerlerinden birindeyim.
Haftaya Avustralya'da kalıcı oturma izni ile ilgili bir video çekeceğiz.
Bugün Yeni Zelanda'ya gelmemek için beş sebebi söyleyeceğiz size. Gönül ister on söyleyelim ama yok. Abi dedik üç tane yapalım. beş nereden çıkacak?
Kuzey Amerika, Güney Amerika, Avustralya, bugünkü Avrupa, Türkiye bu göçler sayesinde kuruldu. Teknoloji ile bugün dünya çok değişti. İnsanlar yeni umutlar inşa ettikçe bitmeyen göçün yeni türleri karşımıza çıkmaya devam edecek.